Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Çok istemişsiniz. Yani Brawl Stars da aslında güzel oyun. Ben seviyorum. Bu size aslında sürpriz. Ben o oyunu bir yere almıştım, saklamıştım arkadaşlar. Ama da yani çok oynamıyorum. Yani birazcık çok az kupam var. Yani biraz çok az. 224 kupam var ama bayağı bir savaşçım var. Yani bayağı dediğim 1, 2, 3, 4 tane sanırım. Aynen 4 tane ve ben Colt'u kullanıyorum arkadaşlar. Sol Colt, aynen Colt. Ve şuradan bir bakalım, davet edelim. İstemedi. Arkadaşlar hemen oyunumuza başlayalım o zaman. Bu arada hangi oyundayız? Savaşçı topta mıydık? Sanırım öyle. Aynen. Öldüm arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben Talha Baba 38 yazanım. Şuyum yani bakın. Oo, gol attık. Yes. Şuyum, görüyor musunuz ortadaki yeşilli olan? İyi gidiyoruz şu anda inşallah. Arkadaşlar ve bu serilerin gelmesinin devamını istiyorsanız videomu aşağıdan beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yendik ilk başı. Ben arkadaşlar adamları öldürüyorum. Arkadaşlar da atıyorlar arkadaşlar topu. Adamları öldürünce yıldız oyuncu oluyorsunuz ve daha çok kupa kazanabiliyorsunuz. Şöyle 232 kupamız oldu. Şu an arkadaşlar tekrardan oyuna başlıyoruz.
Brawn and beauty.
Başladık arkadaşlar. Hayır hayır, ölmeyeyim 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 lütfen. Arkadaşlar şu an neye gidiyoruz? Top bende. Hadi. Evet.
Time for trouble. Check out my guns. Check out my
Oo, çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda. Oo yeah. Bakın arkadaşlar ben buyum. Cool. Kaç kupamız oldu şimdi arkadaşlar bir bakalım. 300'e yaklaştık gibi bir şey. 240 kupamız oldu arkadaşlar.
Benim kuzenim var arkadaşlar, Cemil diye. O da oynuyor. Onun da YouTube kanalı var. Şuradan bir yerden gidip onun YouTube kanalına abone olabilirsiniz.
Here I come.
O da arkadaşlar 1000 kupa filan hileli hesabı var. Bir sürü hesabı var. <laughs> Gerçek hesabında da arkadaşlar 1500 kupası falan var bayağı. Çocuk bir günde 1500 kupa yaptı. Ben daha birinci gündeyim. Bir günde 1000 kupa yapabilecek miyim bakalım. Hayır, onu atamazsın. Attı ya. Tüh.
Have mercy. Watch out.
Hadi acele acele, bu sefer sinirlendim. <laughs> Aha, aha, aha. Evet, şimdi ayvayı yediniz. Oha, top bende oldu. Hayır. Seni gebertirim. Seni gebertirim. Evet. Bak. Öldüm. No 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 no, öldüm.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar yine de iyi gidiyoruz. Yine iyi gidiyoruz. Top arkadaşımız da kırmızı takıma geçmez inşallah. Diyecektim ki kırmızı takıma geçti. Saldırı saldırı saldırı. O arkadaşlar çok karışık. Benim nerede olduğunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Öleceğim öleceğim öleceğim, öldüm. Abicim hadi onlar yenecek. Üstte de saniye var arkadaşlar bu arada. O saniyede gol atamazsak kırmızı takım yenecek. Abicim. Hayır, öldüm. Çok iyi gidiyorduk ya. İnşallah gol atamazlar.
Watch out. Here I come.
Ben kaleci olacağım. Oh no no. Oh. Gol atıyorlardı abicim ablacığım. Pıçık. Öldüm no, hayır hayır, öldüm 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 öldüm. Hayır hayır, yapma be. Yenemedik ya. Ya yenemedik ya. Çok sinirlendim. Of ya. Yenemedik arkadaşlar. Zor bir oyun gerçekten ama.
Watch out.
Ya. Savaşçılar da gerek yok. Tekrardan oynayacağız arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Aha ben de. Top bende. Öldüm. Hayır, direkt gol attılar. Direkt gol. Hayır, geliyor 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 geliyor. Abicim topu tut abi. Hayır hayır, no no no. Oh be. Bekle, ben arkadan giderim. Sen beni koru. Ben şöyle gideyim. Aa, ki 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 ki. Öldüm ya. Ya ama bak olmaz böyle ya. <laughs> Taşa çarptı. Top.
Watch it.
Öldüm. Sen gel şuraya bakın, şurada kırmızı takımda birisi var. Aa!
Bullet storm.
Al al abicim al. Gol atacağım. Hadi ilk golü ben atayım abi. Abicim abicim. Ay no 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 no. Hayır olamaz. Hadi hadi atın atın. Hadi hadi hadi. Hayır olamaz.
Brawn and
Çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar maç. Çok heyecanlı. Oh no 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 no. Evet evet evet.
check out my gun.
Top ben alayım abicim şuradan topu bir. Ay no no no. Yapma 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 yapma. Ya oh! Attılar ya. Sinirleniyorum.
Brawn and
Daha hiç iyi değilim arkadaşlar. Oyuna birazcık yeni başladım. Vardı ama ben de yeni başladım. Puh. Yes, 1-1 oldu. Hadi be.
watch out, here I come.
Ben şöyle uzaktan. Oh yeah.
This is too easy.
Aa, top bendeymiş ya. Ah, berabere bitecek. Uzatmalar ne? Yendik be. Aa, yıldız oyuncu benmişim arkadaşlar. Yıldız oyuncu ben oldum. Yıldız oyuncu ben oldum. Sonunda çok iyi gittik arkadaşlar. 246 kupamız oldu. Dün dün dün. Bu arada arkadaşlar parmağım çıktı. <laughs> Din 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 din. Hadi direkt hiç hiç. Aa, başlamış zaten oyuna.
Too pretty for pain.
Hadi her zamanki gibi iyi olalım.
Aha, ayı geliyor. Arkadaşlar, ayı dediğim bir karakterde yardımcı olarak bir tane kırmızı ayı var. Adını unuttum. Leon sanırım adı. Oo!
Watch out, here I come.
Hayır, ölmemem lazımdı. Şimdi bir bomba atacağım arkadaşlar. Bakın izleyin. Kırmızı takımdan birine. Bom! Ayı öldü. Leon'un yardımcısını öldürdük. Hayır, hayır, no, no. Oo, nasıl attı oradan? Yenemedik ya, delireceğim arkadaşlar, yenemedik. Tekrardan hemen başlayalım. Lütfen tekrar giriş yapmayın. Tamam abicim, sıkıntı değil. Diyor. Arkadaşlar, iyi gitmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Watch out, here I come.
İnşallah iyi olacağız. İyi olacağız inşallah. Başladı hadi abicim.
Watch out, here I come.
Tamam, anladım. Abi hemen öldürmeyin <laughs> ya. Çok heyecanlı gidiyor. Çok heyecanlıyım. Kim yenecek? Biz yenelim. Size bırakmayacağım. Ay öldüm ya. O adam var ya arkadaşlar, ateş atıyor. Onu almam gerek. Ve olamaz. Allah'ım. Yenemedik. Yenemedik.
On and this is too easy. Cheater, have mercy.
Ya Allah'ım sen ya. Bu son maç olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitsin. Son maç. Hadi kim yenecek? Bu biraz uzun sürecek. Öldüm. Öldüm. Delireceğim. Ağlayacağım. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum.
Watch out, here I come.
Hayır, ölmeyeyim.
I'm too pretty.
Ya beni kim öldürüyor ya? Daha hiç iyi değilim arkadaşlar oyunda.
Brawn and
Of ya. Arkadaşlar, o zaman burada videomuz bitti. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.